Birçok ülkede sel, deprem gibi doğal afetlerin yanı sıra iç savaş, terör eylemleri, silahlı çatışmalar gibi olaylar sıklıkla görülmektedir. Çocuklar ve gençlerin üzerinde etkisi olan böyle durumlar sadece o zaman diliminde değil, gelecekte de çocukların ve gençlerin ruh sağlığını ciddi bir biçimde bozar. Bu tip yaşantılar travma tepkileri dediğimiz tepkileri ortaya çıkarır. Yetişkinler gibi çocuklar da travma tepkileri gösterebilirler. Bebekler ve sıfır üç yaş arası çocuklarda travmatik yaşantılarından etkilendiklerini huzursuzluk göstererek, ağlayarak, uykularındaki düzensizlikler, iştahsızlıklar ve anneden ayrılmaya daha fazla tepki gösterme ile belli ederler. Okul öncesi dönemdeki dört altı yaş arasında yeme ve uyku düzeninde bozulma, yatak ıslatma, dikkatsizlik, az ya da fazla hareketlilik gözlemlenebilir. İlkokul çağında olan yedi on iki yaş arası çocuklarda okula gitmek istememe ve okul başarısının düşmesi, dikkat toplamada zorluklar, saldırganlık ile nedensiz korkular gözlemlenebilir. Ergenlik döneminde olan on üç on sekiz yaş arası gençlerde aşırı üzüntü hali ve hareketsizlik ya da aşırı heyecan ve yerinde duramama, sürekli değişen ruh halleri, anne baba ile çatışma ve tartışmalarda artış gözlemlenebilir. Çocukların travmatik yaşantılar sonrasında travma tepkileri göstermesi oldukça normal bir süreçtir. Çocuklarla birlikte vakit geçirmek, hoşgörü ve şefkatle yaklaşmak önemlidir. Bu şekilde davranmak çocukların kendilerini güvende hissetmelerini sağlar. Ebeveynler çocuklar ile geçirdikleri üzücü olay hakkında konuşmaktan kaçınmamalıdırlar. Yaşadıkları olaylarla ilgili olarak telaşlandırıcı, abartılı ifadelerden kaçınılmalıdır. Eğer sözü edilen belirtiler çocuklarda uzun süre iyileşme belirtisi göstermiyor ise ebeveynlerin bu konuda uzmanlardan destek alması doğru olacaktır. Gelin bu görünmez yaraları beraber saralım.